Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, ben Hicran.
Ben de Selen.
Bugün size nefis bir ev köftesi yapacağız. Ee, biz soğan yemiyoruz. Ama yaptığım köfteleri misafirler de çok beğenir. Biz ev halkı olarak zaten yaptığımız ağzımıza yakışıyor diyelim. Ee, malzemeleri sayayım önce. Yarım kilo kıyma, ekmek içi, sıvı yağ, tuz, karabiber. Bu karabiber oranı sizin istediğiniz kadarı. E, tuzsa bir çay kaşığı kadar, bir tane kabartma tozu, bir yumurta, yarım demet de maydanoz.
Yağımız ne kadar?
Yağımız da göz kararı. Hani onu kıvamına getirebilmek için sadece.
Ben şimdi bilmeyen biri olarak sorayım ki hani belki merak eden olur, bir şey olur.
Şimdi evet. Şimdi yoğurma işlemine başlayalım.
Yoğurmayı ben yapıyorum.
Evet, ben yapamıyorum artık. Ekmek içini ben önceden hazırlıyorum. Fırınlıyorum kalan ekmekleri. Sonra robottan çekip böyle bir kavanozda muhafaza ediyorum. Yok. Bir kavanozda muhafaza ediyorum. Sonra da böyle köftelerde, işte bazen tavuklarda kullanıyorum. Bir yumurta, tuzu, karabiberi, bolca. Ee, biz normalde başlarken bu işi köfte olarak düşünmüştük sadece. Ama evden gelen talep üzerine dediler ki İzmir köfte olsun. Tamam, İzmir köfte, İzmir köftede bir kısmı İzmir köfte istiyor, bir kısmı normal kızartma köfte istiyor. Onun için ben de hepsinin isteğini karşılayabilmek adına İzmir köfteye döndüm. Ee, benim usulüm İzmir köftede annem şeyde fırında yapardı. Patatesleri fırında öldürürdü. Ama ben şimdi tencerede kızartıyorum patatesleri, biberleri, domatesleri, köfteleri. Sonra salçalı su yapıp onu kaynatıp onun içerisinde biraz pişirdikten sonra hazırlıyorum.
Ben patatesleri iyice kızartıyorum. Bunlar haşlamalık patates olduğu için zaten çok, e, pardon kızartmalık patates olduğu için zaten çok çabuk kızarıyorlar. Ben iyice kızartıyorum. Sonra e, salçasını hazırlayacağım tencereye bir süzgeç içine alıyorum. Bütün malzemeleri işte patatestir, köftedir, neyse yağı çok fazla kalmasın. Böyle tencereye alıyorum. Ondan sonra birleştireceğim onları. Patateslerimiz kızardı. Şimdi biberleri attım. Sonra domatesleri atacağım. Biberlerimize de burada bakalım. Biberleri çok fazla kızartmaya gerek yok. Sonra, do- sonra domatesleri atacağım. En son köfteleri kızartacağım. Ve sonra yemeği birleştirmeyi göstereceğim. Ee, önce domatesleri atacağımı söylemiştim ama önce köfteleri atmaya karar verdim. Çünkü domatesler yağı yakacaktır. Köfteleri kızartacağım. Şimdi onların da pofudukluğunu göstereceğim size. Bakın pofuduk pofuduk köfteler oldu. Annemin soğanlı tarifi oldu. Soğansız köfte. Şimdi köftelerimizi, patatesleri, biberleri kızarttık. Yan tarafta da domatesler kızarıyor. Biz de burada süzgeçte bekletmiştik. Aldıklarımızı çok fazla yağlı olmasın diye. Bunun altından sızan yağ şimdi salçalı su hazırlayacağız. Bir yemek kaşığı kadar, belki iki yemek kaşığı diyelim de biz. Salçasına göre değişiyor çünkü bunun. İki yemek kaşığı kadar salça. Güzelce yağda kavuruyoruz. Sonra sulandıracağız onu. <laughs> Ben bu salçayı yağda kavurduğum yemeklerin içine e, mutlaka şey katarım. Karabiber katarım bir parça. Karabiber çok büyük lezzet. Yağımız güzelce kavruldu. Buna soğuk su, mümkünse içme suyu. Çeşme suyuyla çayımızı, çorbamızı, yemeğimizi, hiçbir şeyimizi yapmıyoruz biz.
İçme suyunun miktarı bunda yaklaşık dört su bardağı kadar, bir litre kadar. Ee, bu kadar malzeme. İşte iki tane büyük boy patates, iki tane biber kullandım. iki tane de domates kullandım. <clears throat> Yarım kilodan da köfte yaptık, yarım kilo kıymadan da. Ortalama bunun işte bir litre kadar su. Yarım çay kaşığı kadar karabiber attım. Ee, suyuna da yaklaşık bir çay kaşığı kadar tuz. Sonra bu kaynadıktan sonra bütün malzemeleri içine katacağız. Şimdi suyumuz kaynadı. Süzgeçtekilerin hepsini bunun içine katıyoruz. Yağ oranını da birazcık azaltmış olduk. Yağ süzgeçte ve, e, tencereye sızmış oldu. Çok yağlı bir yemek olmamış oldu. Şimdi bu yaklaşık bir beş dakika kadar kaynadıktan sonra, bunlar hepsiyle özdeşleştikten sonra altını kapatıp servis yapacağız.
Bu e, normal ev köftesi hali. Evet arkadaşlar, bu da e, yemeğimizin son görüntüsü. Tabii biz yanına birazcık da pilav yaptık. Herkese afiyet olsun.